Evet arkadaşlar, Ersel abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni açtığımız çölde e, iki ayı birden kurtaracağız. Yerlerini öğrendim arkadaşlar. Şimdi şuraya girelim. Göstereceğim. Evet. Böyle giriyoruz. Arkadaşlar. İlk İlk arkadaşlar şu kuleye gidelim. Onun en tepesinde bir anahtar varmış. Evet. Bugün iki ayı birden kurtaracağız. Yani yine sabah da çekmiştim video. Üç ayı da olabilir. Evet evet üç ayı tamam. Evet üç ayı kurtaracağız arkadaşlar. Yerleri aklıma geldikçe kurtarıyoruz. Evet. Hop hızlıca geldik. Araba uçtu be. <laughs> Bakın arkadaşlar ben bunun en sonuna çıktım. O zaman altmış ayçiçeği toplamamış. Şimdi ben bunun en sonuna çıkmam biraz uzun sürebilir arkadaşlar. İsterseniz ben çıkınca geleyim. Yok ya da Allah. Evet arkadaşlar ben çıkıp geliyorum. Bir yere ayrılmayın. Evet arkadaşlar geldik işte. Burada bir anahtarımız var. Şimdi şu altınları toplayacağım. Bu birinci ayımızdı. Atlıyorum arkadaşlar. Uhu. Anam. <laughs> Uhu. Evet geldik. Ve e, ayımızı şöyle kurtardık arkadaşlar. Şimdi e, bu birinci ayımızdı. Üç ayı birden kurtardık. Evet. Yanlış duymadınız arkadaşlar. Tam üç tane ayı. Evet. Arkadaşlar sizinle bir çılgınlık yapıp dört tane ayı kurtaracağım. Evet evet dört. Arkadaşlar dört ayı. Bak. Biri kurtardık az önce. İkincisi buradan. Yok yanlış. Çıka basacaktım. Mobizen'e bas. Evet çık. Evet arkadaşlar şimdi buradan göstereceğim ben. Buradan çıkmamız lazım. Yanlış.
Yok arkadaşlar, çıkamıyorum. Heh, evet. Bakın. Yo, abi niye olmuyorsun sen? Allah Allah. Arkadaşlar bu niye olmuyor? Olmuyor arkadaşlar. Allah Allah. Sorun mu var bunda? Bakalım şöyle. Köyün içine arabayla gideceğim arkadaşlar. Çok mantıksız. Ha, yapıyorum. Acil acil. Ya. Oo. Nasıl bir şey? Aga be. Bakın arkadaşlar, bunun anahtarı çok basit bir yerdeymiş. Oynayanlar varsa söylüyorum size. Anahtarı var ya. Burada. Ben öyle görüyorum. Ben öyle biliyorum. Evet, orada bir şey var. Ama üç ayı da kurtarabiliriz. Şimdilik bilmiyorum arkadaşlar. Kaç ayı kurtaracağımızı. Evet. Şuradan şöyle gidelim arkadaşlar. Bakalım bir anahtar var mı? Ben burada biliyordum ama. Allah Allah. Ha, ben burada biliyorum. Neyse, bunun zaten o kadar kolay bir yere koyacaklarını zannetmiyordum da. Arkadaşlar bulamadım ben onu. Neyse, ben bulursam yani onu çekerim sizinle yani. Çünkü bana orada göstermişler. Neyse. Evet, şimdi arkadaşlar ikinci ayı kurtaracağız. Evet, burada. O da ikinci ayımız. Burada o da. Buradan giriyoruz. Allah. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor? <laughs> Evet. Arka toplarken buraları falan gezdim ben. Evet. Direkt buradan çıkılmaz. Oha.
Neyse. Bunun müziği, müziği çok güzel. Evet. Bismillah. Şimdi ben oraya geri nasıl çıkacağım? Aslında çıksam öyle şey açsam da. Eyvah. Bak şimdi korkmayın. Dedim ben size korkmayınız diye. Neyse arkadaşlar ben buraya çıkamadım yalnız. Allah! Nereden çıktın abi sen? Hiç fark etmedim Allah. Bu arada bir canım kaldı. Ölürsem yeniden başlamayacağım arkadaşlar. Evet, ölene kadar video. <laughs> Arkadaşlar bu böyle olmayacak. Ben geliyorum birazdan. Arkadaşlar şimdi ben orayı uğraştım bayağı da yapamadım. Yani orada olmayacak. Tam orayı ben yani hatırlatın. Şuradan döneyim de. Olmaz. Bak az da canım kaldı. Araba nerede? Arkadaşlar arabayı bulmamız lazım. Arabayı bulup ev. Evet. Şimdi ben arabayı bulup geliyorum. Evet, buldum arabayı. Şimdi arkadaşlar bugün sizlerle beraber sadece e, iki ayı kurtarabildik.
Yani çünkü o ayın yeri çok zordu arkadaşlar. Oraya çıktım, geri düşüyorsun. Öyle bir zor yapmışlar ki. Evet, böyle bir arabamız dursun. Buradan bir gidelim. Ha arkadaşlar, iki ay dedim ilk başta, değil mi? Ben oraya bir daha gideceğim. Arkadaşlar düştük. Geliyorum ben. Evet, ben geldim arkadaşlar. Şimdi bunun ortasında, evet. Eyvah! Allah! Allah! Uh, sonunda şu, şu anahtarı. Bismillah. Heh. Aldık şimdi. Arkadaşlar ben o ayıya uğraşacağım. Bayağı uğraşacağım. Bakın. Ayı da burada. Hop. Clay. Evet, ben o şeye ama bayağı uğraşacağım. Şimdi bir daha gidelim bir. Şey bir daha gidelim. Bakalım ne olacak. Piramidin arkasından dolaş. Bak. Şimdi ben buradan geçersem beni büyük ihtimalle yakalamadılar. Şimdi ben buradan gideceğim. Evet canım üç arkadaşlar. Ben buraya bir daha uğraşacağım. Oraya bir kere gittim çünkü. Bakın. Ben buraya bir daha uğraş. Evet. Gidiyoruz arkadaşlar. Şöyle de yumruk vardı. İnşallah başarabiliriz bu sefer. Kendime güveniyorum. Ne oluyor abi? Heh. Şimdi buradan atlamamız. Abi. Ben ona bayağı uğraşacağım. Arkadaşlar. Ben gerçekten uğraşacağım ona. Şimdi ben onu yapmadan bu videoyu bitirmeyeceğim arkadaşlar.
Arkadaşlar anahtarı aldım. Anahtarı aldım. Ama kaydım. Şimdi sizinle oraya gitmek bir hayli zor olacak. Ama ben bu videoyu anahtarı almadan bitmez dedim. Ve öyle de olacak. Oldu arkadaşlar. Ben buradan gitsem acaba ne olur? Uzun hiçbir şey olmaz. Evet, şimdi benim oku